Merhaba. Ne zaman birine insanın soru ve sorunlarıyla beraber cevap ve çözümleri de içinde barındırdığını söylesem şaşkın bir yüz ifadesi görüyorum orada. Eğer bu seans almak için gelen bir danışansa şöyle bir düşüncenin geçtiğini hissediyorum orada. Sanki hani o cevap ve çözümlere eğer sahip olsaydım burada ne işim var? Niye ben o cevap ve çözümleri bulamıyorum? Bu nasıl olabilir ki? Gibi şeylerin kafasından geçtiğini düşünüyorum. Şöyle söyleyebilirim ki yaptığım 200 seans içerisinde her biri birbirinden farklı danışanlarla yaptığım bu seanslarda 18 ile 55 yaş arasında diyebilirim. Akademisyenden ev hanımına, genel müdüründen yöneticisine, öğrencisine kadar bütün herkeste o cevapların ve çözümlerin içeriden çıkıp gelmesi bende her zaman hayranlık uyandırmıştır. Peki bu nasıl oluyor? Aslında bu koçluğun gücünün en büyük göstergesi diye düşünüyorum. Koçluk duruşu ve yaklaşımıyla sezgisel dinleyerek, güçlü ve doğru sorular sorarak, buradaki o soruları, doğru soruları sormak çok kritik. Oradaki cevapların çıkmasını sağlıyorsunuz. Bunu yaparken ayna tutmak, yansıtmalarda bulunmak, özetler yapmak, geri bildirimde bulunmak, bütün bunlar ve kullanılan diğer tekniklerin her biri o cevapları oradan çıkartıp gün yüzüne getiriyor. Tabii ki bizim dışarıdan öğrendiğimiz ve diğer insanların bize söylediklerinin de önemli bir yeri var. Fakat insanın kendi içindeki bu cevapları bulması çok değerli diye düşünüyorum. Çünkü bu bir kere güçlü bir farkındalık, bakış açısı, değişen bir bakış açısı ve bir dönüşüme giden bir aydınlanma sağlıyor. Bambaşka düşünürken altındaki sebebi bulması davranış değişikliğine itiyor ve hep beraber birlikte yaptığımız o dönüşüme gidecek, istediği kişiye dönüşmesini sağlayacak o yolculuğa dair yaptığımız yol haritası ve adımlar, bunu eyleme dönüştüren yaklaşım nihayetinde onu istediği hedefe ulaştırıyor. Bu açıdan da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Eğer sen de herhangi bir konuda, herhangi bir sorununla ilgili öfke kontrolü olabilir, tamamen motivasyon elde etmek olabilir, kariyerini planlamak olabilir, kendini ileri taşımak olabilir. Her ne sebeple olursa olsun oradaki cevapları, çözümlerini gün yüzüne çıkartıp onlara ulaşmak istersen birebir online seansta bekliyorum. Seninle de bu güzel yolculuğu yapmayı ve oradaki cevapların nasıl çıkıp geldiğini görmeyi heyecanla bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kal.